Kızımızın şansında var mı?
Yok.
Yok. Onun altın gibi bir baklava aldı. Afiyet olsun. Evet.
İçini göster abi. Yok.
Evet efendim. Kısmet efendim. Nasip efendim. Nasip, nasip, nasip.
Bilmiyorum. Siz
Baklavaları
Yok. Var yani. Belki de bir var.
Üstüne fıstığı sersin, sinelere seriversin, hey hey. Evet efendim. Sizleri de uğurluyoruz.
Burayı boşaltalım. Burayı boşaltalım.
Efendim acele etmeyelim. Acele etmeyelim. Bakalım. Evet şans. Hadi bakalım. Ne güzel. Yusuf Bey bu iş iyi oldu. Herkes eliyle beğendiğini göstermesi çok güzel oldu böyle. Bizim korkumuz şaibe olmasın. Evet efendim, evet.
Aç içini.
Evet, sıradaki yarışmacımız. Süper.
Aç içini.
Ne güzel. İçi bol fıstıklı. Şekiroğlu baklavaları. Sevgili Seyidoğlu ve Sultanzade baklavaların katkılarıyla efendim yarışmamız devam ediyor.
Basının haricinde kimse bulunmasın.
Efendim sizlerden ricamız böyle çekilirsek basında oturan misafirlerimiz göremiyorlarmış. Efendim bizi işaret ediyorlar. Rica ediyoruz. Evet. Sevgili Federasyon Başkanımız da aramızda. Federasyonumuzun Gaziantep İler Federasyonumuzun düzenlemiş olduğu kültür buluşmasında altın yeme yarışması devam ediyor. Başkanım şu anda bir tane bulundu. İkincisi de hala bulunmadı. 3 tane daha var. Maşallah iyi saklamışlar.
Evet.
Vallahi iyi saklamışlar.
Aram verelim. Arkadaşlar önü boşalsınlar.
Evet. Ön tarafta lütfen çekim yapılıyor. Çekim yapılıyor rica etsek. Bir saniye sesi alabilir miyiz? Sesini kesebilir miyiz? Müzik sesini. Sevgili yönetmenim. Evet değerli dostlar. Bu ön tarafta duran kardeşlerimiz durmasınlar diyorlar. Sebebi oturan misafirlerimiz göremiyor bir.